Hümeyra ormanda yürürken yerde parlayan sihirli bir taş keşfeder. Taşı eline alınca önünde büyülü renkli bir kapı belirir. Hümeyra heyecanla sihirli kapıyı aralar ve içeri cesaretle adım atar. Renkli dünyada Hümeyra zıplayan taşların üzerinden cesaretle sekerek geçer. Hümeyra kaygan köprüde dengede yürürken dikkatle ilerler ve başarır. Konuşan çiçekler Hümeyra'ya neşeyle merhaba der ve ona cesaret verir. Hümeyra parlayan sandığı bulur ve heyecanla açmaya hazırlanır. Sandık açılınca renkli balonlar ve şekerler etrafa neşeyle saçılır. Hümeyra kahkaha atarak balonlarla birlikte havaya yükselir ve uçar. Hümeyra kameraya el sallar ve yeni maceralara hazır olduğunu söyler.